Merhabalar. Bu yıl 5 yılın ardından tekrardan üniversite sınavına girdim. Hem TYT sınavına girdim, hem AYT sınavına girdim, hem de YDT sınavına girdim. Ve hepsinden sağlıklı bir şekilde çıkmayı başardım. Benim gibi 3 sınava birden girenler vardı. Onlar da <laughs> başardılar, çıktılar ve sonunda bitti. Peki nasıl geçti, nasıl bir sınavdı? Seneye girecek olanlar için neler tavsiye ederim? <laughs> Girmeyin diyormuş. Yani kısacası kısa ve öz girmeyin. Öncelikle bu sınava neden girdiğimden bahsedeyim. 5 yıl önce ben açıkçası çok fazla hukuk fakültesini istiyordum. Ve ailem bunu istemiyordu. Bu yüzden de ben sınava girdiğim zaman çok büyük bir moral bozukluğuyla girdim ve çok kötü de bir puan yaptım aslında. Hani o dönemde yapabileceğimin çok altında bir puan yaptım. Ve şu anda hani bu konuyla alakalı bir pişmanlığım var mı diye sorarsanız çok fazla yok açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Çünkü hani bu tabii ki de güzel bir şey olduğu için değil. Tabii ki de çalışın, elinizden geleni yapın. Çünkü belki de daha yüksek bir puan yapsaydım bilmiyorum, daha farklı hayat daha farklı bir şeyler çıkartır mıydı karşıma, ama şu anda da yaptığım tercihten mutsuz muyum? Hayır, değilim. Ailem dedi ki sen işte yabancı dil öğrenmeyi seviyorsun, İngilizcen zaten iyi. Hani İngilizce öğretmenliği oku, oradan mezun ol. Ben de sırf açıkçası diploma almak adına İngilizce öğretmenliği bölümüne kaydoldum. Benim okul sürecimin içerisinde de annemin rahatsızlıkları oldu. Birçok bayağı yani kötü zamanlar da atlattık. Bunlar da üst üste gelince benim açıkçası okul hayatım birazcık sekteye uğradı ve geçen sene artık benim biraz daha kesin kararlar vermem gereken bir seneydi. Peki İngilizce öğretmenliğini seçtiğim için mutsuz muyum? Hayır, değilim. Okulumun ve bölümümün bana kattığı çok şey oldu. Emin olun, hayatta verdiğiniz her karar muhakkak ki sizi bir şekilde negatif ya da pozitif şekilde etkiliyor ama yaşadığınız negatif olaylardan da o pozitifliği çıkardığınız zaman bence esas karakter gelişiminiz bu şekilde oluyor. Tabii ki de eğer aklınızda hiçbir şey yoksa, tamamen yani hiçbir hedefiniz yoksa ben de şahsen sınava girmenizi ve tercih yaparak işte ortalamanızı düşürmenizi tavsiye etmem elbette ki. Ama ve lakin şunu söyleyeyim, hayatta hiçbir şeyden kesin olarak emin olamayacaksınız. Bu yüzden de sizin o anki hedeflerinize en yakın olacak mesleği seçmenizde kesinlikle yarar var. O bölümü seçmenizde kesinlikle yarar var. Hayatta yaptığınız hiçbir şeye veyahut da yapmadığınız hiçbir şeye zaman kaybı olarak da bakmayın. Eğer Bir hedefiniz yoksa, siz yine de üniversite sınavına girmek istiyorsanız kimsenin de sizi eleştirmesine bu konuda izin vermeyin. Sonuçta dediğim gibi muhakkak size bir şey katacak. Seneye tekrardan sınava girerseniz en büyük kaybedeceğiniz şey de atıyorum birkaç, yani puanınız tabii ki de kırılacak ve istediğiniz bölüme daha sonra tekrar da girebilirsiniz. Eğer bir üniversite okumak istiyorsanız, en azından bir şeyler katmasını istiyorsanız size bence bir girin, şansınızı deneyin, tercihinizi yapın. Şimdi gelelim benim 5 yıl önce girdiğim TYT değil YGS ve şu anda, yani şu anda dediğim bu hafta sonu girdiğim 2019 yılında yapılan TYT sınavına ve aralarındaki farklara, negatif yerlerine, pozitif yerlerine birazcık değineceğim. Benim bu sınavda en çok korktuğum şey neydi biliyor musunuz? Sorulardan daha çok ben bu sınavda silgiden korktum. Çünkü benim zamanımda Faber-Castell'di silgiler ve çok güzel siliyordu. Daha sonra öğrendim ki Faber-Castell artık yokmuş. Yerine yerli bir silgi kullanılmaya başlamış. Birçok duyduğum rivayete göre de bu silgiler çok az siliyormuş. Yani nasıl söyleyeyim, cevap anahtarından o izi çıkarmayan kötü bir silgi olduğunu şahsen duymuştum ve bu yüzden sınava girerken şöyleydim. Tamam Elif, yani işaretleyeceğin yerlerden çok emin olman lazım. Ama ve lakin sınavda tabii ki de yanlış yaptığımı düşündüğüm ve değiştirdiğim çok fazla şık oldu. Yani çok fazla değil, 2-3 tane daha doğrusu şık oldu ama şu kadarını söyleyebilirim. Bence ben çok bu arada şey işaretledim. Yani bastırarak işaretledim. Ona rağmen bence silgi çok başarılıydı. Çünkü gerçekten hepsini sildi. Yani ben açıkçası silgi konusunda çok korkuyordum. <laughs> Yani sorulardan daha çok silginin silmemesinden korkuyordum. Bir diğer konu ise benim 2014 yılında girdiğim sınav Mart ayındaydı. Yani okul hala devam ederkendi. Böyle olunca Mart ayında sınava girdiğiniz zaman eğer o sınav kötü geçerse gerçekten kendinizi tamamen kötü hissedip okul sınavlarında da yani çok kötü yapıyordunuz. Bu yıl girdiğim TYT'de de şöyle bir durum var. Yani geçtin mi geçemedin mi bilmiyorsun ve bilmeden ertesi gün tekrardan sınavlara giriyorsun ve hani tamamen şey, hani sürpriz. Onun haricinde eminim birçok kişiden duymuşsunuzdur. TYT sınavı 135 dakikaydı. Ve bu süreç bence birçok kişiye yetmedi. Bu kişiler arasında kesinlikle ben de vardım. Bunun da en büyük sebebi kesinlikle şu. Bu sene 135 dakikalık bir süre vardı ve 125 soru vardı. Benim girdiğim dönemde 160 dakikalık bir süre vardı ve 160 soru vardı.
Yani anlatabiliyor muyum aradaki farkı? Süre yetmedi. Neden yetmedi kesinlikle söyleyeyim. TYT sınavındaki Türkçe soruları gerçekten çok yetersizdi. Birçok kişiden şunu duydum. Türkçe soruları çok zordu. Biz bu yüzden matematiği işte diğerlerine geçmekte çok zorlandık. Türkçe ve sosyal bilimler soruları zor değil, başarısız sorulardı. Matematik ve geometrinin yanında belki de Türkçe ve sosyal bilimler gibi sözel dallara çok fazla önem verilmediğini ve adayların süresini yemek için çok fazla karışık şekilde cümleler kurularak meydana getirildiğini söyleyebileceğimiz sorulardı açıkçası bunlar. Bir diğer konu da AYT, yani alan yeterlilik sınavı ve LYS. 5 ayrı sınavdan bahsediyoruz. Ve 2 haftalık bir süreç içerisinde oluyordu bu sınavlar bu arada. Ama gerçekten çok saçma bir sınav sistemiydi. Yabancı dil sınavı yine benim girdiğim dönemde olduğu gibi 120 dakika içerisinde 80 sorudan oluşuyordu. Ve yine gayet güzel bir sınav geçirdim bu arada. Yani güzel hazırlanmıştı. Herhalde TYT ve AYT'nin haricinde benim en çok beğendiğim sınav yabancı dil testi oldu. Bu sene çok daha fazla dil seçeneği var. İşte Arapça, Rusça falan vardı. Yani benim dönemimde Almanca, Fransızca, İngilizceydi sadece diye hatırlıyorum. Bu üç dil vardı. Ve şimdi Arapça ve Rusça da galiba eklenmiş yabancı dil sınavına. Onun haricinde başka bir dil daha var mıydı bilmiyorum ama benim gördüğüm kadarıyla biraz daha yelpaze genişlemiş. Yani eğer bu dillerde de bir bilginiz varsa bu dillerden de yabancı dil sınavına girerek dil bölümlerinden bir tercih yapabilirsiniz. Beni sınavda en çok zorlayan nokta kesinlikle belirli bir saate kadar çıkış izninin olmaması. Yani şöyle bir durum var işte, özellikle ben bunu alan yeterlilik sınavında çok kötü bir şekilde yaşadım. Atıyorum 1,5 saat ya da 2 saat ise bu süre dışarı çıkmaman gereken. Yani şunu söyleyemiyorsun. Ben kağıdımı verdim, ben yapabildiğimi yaptım. Hani ben artık çıkacağım, ben gideceğim falan diyemiyorsun. Çünkü eğer bunu dersen sınavın iptal oluyor. Yani benim açıkçası çok saçma bulduğum bir durum bu. Benim girdiğim dönemde de zaten vardı bu arada bu durum. Sınav stresinden dolayı çok fazla da bir şey yemedim, acıktım ve hani lavaboya da gitmem gerekti. Çünkü hani stres içerisindeyim. Şimdi su içsem ayrı dert, işte şeker yesem ayrı dert. <laughs> Şekerin çıkacak, daha çok lavaboya gitmen gerekecek. Hani çok zordu yani bir saat, yaklaşık bir saat tamamen acı çektim. Yani kıvrandım tabiri yerindeyse artık ne diyeyim. 12.30'da çıktıktan sonra bir de benim 3.30'da, 3.45'te daha doğrusu yabancı dil sınavım da vardı. Bu sınavın hani üst üste aynı gün içerisinde olması da çok büyük bir sıkıntı. Sabah 8'den akşam 6'ya kadar ben sınav yerindeydim. Hatta böyle şeyde vardır ya arka sokaklarda olay yerine yakınız diye. Sınav yerine çok yakındım yani kaç saat boyunca hesaplayın işte 8, 9, 10, 2, 4, 10 saat boyunca. 10. 10 yani anlatabiliyor muyum? Genel olarak pazar günleri yeni videolar yayınlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.